Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisi Yusuf Naz, NASA'nın düzenlediği güvenlik ihlali tespit etkinliğine katıldı. 2 aylık çalışmanın ardından Naz sadece e-posta adresiyle herhangi bir işlem yapılmadan farklı bir kullanıcı hesabının devralabildiğini tespit etti. Naz durumu detaylı NASA'ya bildirdi. 3 ay boyunca NASA uzmanlarıyla birlikte çalışarak zafiyetin kapatılmasına katkı sağladı. NASA, Yusuf Nas'a takdir mektubu gönderdi ve ismini onur listesine ekledi.
Burada biraz daha yazılıma yöneldik. Onun dışında da burada yazılımla uğraşan takımlar da var.
Nas bulduğu açığın teknik detaylarını paylaşarak sürecin önemini vurguladı. Tespit ettiği zafiyetin kullanıcıların hesaplarına hiçbir etkileşim olmadan erişim sağlanmasına neden olduğunu belirtti. Herhangi bir tıklamaya gerek kalmadan NASA'nın sistemini kayıtlı kullanıcının hesabının ele geçirebileceğini anlatan Nas, yaklaşık 3 yıldır siber güvenlikle ilgileniyorum. Bu alanda kendimi geliştiriyorum. Yakın zamanda NASA'nın sistemlerine de zafiyet buldum. Bu zafiyet şöyle bir zafiyet. Siz kendi hesabınızdan farklı hesaplara geçiş yapabiliyorsunuz dedi.
Yaklaşık 3 yıldır siber güvenlikle ilgileniyorum. Bu alanda kendimi geliştiriyorum. Yakın zamanda NASA'nın sistemlerinde bir zafiyet buldum. Bu zafiyet şöyle bir zafiyet. Siz kendi hesabınızdan farklı hesaplara geçiş yapabiliyorsunuz. Biz de buna aslında bug bounty alanında, siber güvenlik alanında account takeover olarak nitelendiriyoruz. Account takeover zafiyeti şöyle bir zafiyettir. Sizin bir hesabınız var diyelim. Farklı hesaplara erişiminiz yok. Farklı hesaplara erişiminiz olmasını sağlıyor. Yani aslında farklı hesabı çalmak diyebiliriz aslında biz buna.
Nas, NASA'ya Haziran ayında gönderdiği raporun ardından 3 ay boyunca uzmanlarla iletişimde kaldı. Zafiyetin kapatılması için teknik destek sundu ve süreci birlikte yönetti. Nas, NASA'nın şöyle bir de politikası var. Eğer zafiyet bulup bunu bize bildirirseniz ve geçerli bir zafiyetse biz size ödül veriyoruz diyor. Şöyle bir süreç işlendi. Ben bu zafiyeti buldum. Uzun süredir zaten bu alanla ilgileniyordum. NASA'ya bunu bildirdim. Haziran ayında bu raporu gönderdim. NASA bu raporu inceledi ve geçerli bir zafiyet olabileceğine karar verdi dedi.
Şöyle oluşuyor. Zero click adını verdiğimiz bir zafiyet türü var. Bu zafiyet türü karşı tarafın herhangi bir tıklamaya gerek kalmadan hesabının ele geçirilmesi anlamına geliyor. Belki görmüşsünüzdür. Size bazen SMS gelir, zararlı linkler gelir. Bunlara tıkladığınızda bazı verileriniz çalınır. Bunlar zero click değildir mesela. Bunlar bir tıklamaya ihtiyaç duyar. Ama benim bulduğum zafiyette karşı tarafın hiçbir şekilde tıklamasına gerek kalmadan hesap devralma zafiyetiydi. Bu zafiyet zaten bu yüzden kritik bir zafiyet olarak nitelendirildi. NASA'nın şöyle bir de politikası var. Bizim sistemlerimizde eğer zafiyet bulup bunu bize bildirirseniz ve geçerli bir zafiyetse biz size ödül veriyoruz diyor. Bu ödül de benim aldığım takdir mektubu ve NASA'nın onur listesine girmem oldu.
NAS'ın tespit ettiği açık kullanıcıların kişisel bilgilerine erişim sağlanmasına imkan tanıdı. NASA'nın etkinlik sistemine kayıtlı kullanıcıların ev adresi, telefon numarası gibi hassas verileri bu açık nedeniyle tehlikeye girdi. NAS süreci şöyle aktardı. Zafiyeti gönderiyorsunuz, nasıl kapatılacağını anlatıyorsunuz. NASA da bu yönergeye göre size eğer gerçekten başarılı bir şekilde bu süreci tamamlarsanız bir onur belgesi veriyor. Bir de onur listesine ekliyor. Ben de bunları almaya hak kazanıyorum. NASA'nın sistemlerinde bir kullanıcı girişi var. NASA bu kullanıcılara kendi etkinliklerine katılma fırsatı veriyor. Siz eğer NASA'nın çalışanı değilseniz sisteme kayıt yapmanız lazım. Bu kullanıcılar sisteme giriş yaparken de ev adresi, ad, soyad, telefon numarası gibi hassas veriler olarak adlandırdığımız verileri kaydediyor aslında. Benim bu zafiyetimde farklı bir hesabı devralmaya yönelik olduğu için farklı kullanıcıların istediğim kullanıcının aslında ev adresi olsun, telefon numarası olsun bunları ele geçirilmesine olanak sağlıyordu. Veri ihlali sınıfına girdiği için de NASA bunu biraz ciddiye aldı ve bu süreci beraber yönettik.
Şöyle bir süreç işledi. Ben bu zafiyeti buldum. Uzun süredir zaten bu alanla ilgileniyordum. NASA'ya bunu bildirdim. Haziran ayında bu raporu gönderdim. NASA bu raporu inceledi ve geçerli bir zafiyet olabileceğine karar verdi. Ben de yaklaşık 3 aylık süren süreçte NASA'ya ek bilgiler gönderdim. Kendi istedikleri doğrultuda çalışmalar yaptım. NASA'nın zafiyeti kapatma aşamasına aslında yardım ettim diyebiliriz. Şöyle zafiyeti gönderiyorsunuz, nasıl kapatılacağını anlatıyorsunuz. NASA da bu yönergeye göre size eğer gerçekten başarılı bir şekilde bu süreci tamamlarsanız bir onur belgesi veriyor. Bir de onur listesine ekliyor. Ben de bunları almaya hak kazandım. Zafiyet de şöyle oluştu. NASA'nın sistemlerinde bir kullanıcı girişi var. NASA bu kullanıcılara kendi etkinliklerine katılma fırsatı veriyor. Kendi etkinliklerini sistemlerinden duyuruyor. Siz eğer NASA'nın çalışanı değilseniz buraya kayıt yapmak zorundasınız. Çünkü etkinliklere giriş yapmak için bir kullanıcı olmanız lazım. Bu kullanıcılar sisteme giriş yaparken de kendi ev adresleri olsun, e-postaları, ad soyad, telefon numarası gibi hassas veriler olarak adlandırdığımız verileri kaydediyorlar aslında. Benim bu zafiyetim de farklı bir hesabı çalmaya yönelik olduğu için farklı kullanıcıların, istediğim kullanıcının aslında ev adresi olsun, telefon numarası olsun bunları ele geçirmeme olanak sağlıyordu. Veri ihlali sınıfına girdiği için de NASA bunu biraz ciddiye aldı ve bu süreci beraber yönetmek zorunda kaldık. 3 aylık süreçte kendilerine verdiğim bilgiler, işte mesela zafiyeti kapattık diyorlar ama ben tekrar inceliyorum, kapanmamış, farklı bir şekilde tetiklenebiliyor. Ben bunu tekrar söylüyorum. Bu sefer farklı bir yöntem izliyorlar. Bu süreç bu yüzden 3 ay sürdü. Bazen 3 ay sürmeyebiliyor. Sonunda gerçekten böyle bir zafiyet olduğunu belirledik ve bana teşekkür mektubunu verdiler. Gayet kritik bir zafiyetti.
NAS elde ettiği başarıyı üniversitesiyle paylaştı. Okulun desteğini aldığını ve bu sürecin kendisi için manevi bir değer taşıdığını ifade etti.
Ben de okulumla paylaştım. Okulum da bunu ciddiye aldı ve çok tebrik etti beni, çok destek oldular. Benim için de çok onur verici bir şey oldu. Ben zaten bu alanda uzun süredir ilgileniyordum. Farklı şirketlerde zafiyetler bulup ödüller aldım. Ama NASA kadar büyük bir Çapta bir şirket olmamıştı açıkçası. Yani maddi açıdan ödül aldığım oldu ama bu NASA'dan aldığım onur mektubu benim için manevi bir hediye gibi oldu. Benim hayalimdi ve hayalimi gerçekleştirdim. Çok mutlu oldum bu yüzden. Yani bu alan gerçekten insana güzel şeyler verebiliyor. Benim de öğrenciyken böyle bir şey almam beni çok mutlu etti. Bu alanda ilerlemek için biraz daha teşvik oldu diyebiliriz. Bu alanda ilerlemek isteyen arkadaşlarıma da çalışmayı bırakmamalarını tavsiye ederim. Yani çalıştıktan sonra her şey oluyor. Peki benden çok daha iyiler var. Benden daha yeni başlayan, daha düşük seviyede olanlar var. Ya bu işin tamamen aslında gayesi çalışmak. Hani çalıştıktan sonra her şey olabiliyor.